Azerbaycan, Karabağ'daki antiterör operasyonunda yüz sekseni asker, yüz doksan iki kişinin şehit olduğunu açıkladı. Açıklama Azerbaycan Sağlık Bakanlığı'ndan yapıldı. on dokuz Eylül'de başlayan ve bir gün süren antiterör tedbirleri kapsamında beş yüz on bir askerin yaralandığı belirtildi. Şehit olanlardan yüz sekseninin asker, birinin sivil, geri kalanlarınsa İçişleri Bakanlığı personeli olduğu kaydedildi. Azerbaycan ayrıca Karabağ'daki yasa dışı Ermeni yönetiminin eski sözde devlet bakanı Ruben Vardanyan'ın gözaltına alındığını duyurdu. Vardanyan'ın Ermenistan istikametine giderken Laçin sınırında yakalanarak Bakü'ye götürüldüğü ifade edildi. Azerbaycan ordusu on dokuz Eylül'de Karabağ'da anayasal düzeni tesis etmek amacıyla antiterör operasyonu başlatmıştı. Yasa dışı Ermeni silahlı güçler bir gün süren operasyon sonucu silah bırakmıştı.